Yeni bölümde olaylar giderek karmaşıklaşıyor, karakterlerimiz ise duygularla ve vicdanlarıyla büyük bir savaşın ortasında kalıyor. Dava gününü bekleyen Güneş, içten içe büyük bir endişe yaşamaktadır. Çünkü Mehmet'in son anda karar değiştirme ihtimali, onu hem korkutmakta hem de umutsuzluğa sürüklemektedir. Her an her şeyin tersine dönebileceği bu süreçte Güneş'in sabrı ve inancı ciddi bir sınavdan geçecektir. Bu arada Aslı'nın Azil'e karşı duyduğu ilgiyi fark eden Güneş, bir kez daha kendi duygularını bastırmak zorunda kalır. Azil'e sahip çıkamamanın verdiği çaresizlik, onu derin bir sessizliğe iter. Bu sessizlik aslında bir kabulleniş değil, içinde kopan fırtınaların dışa vurulmayan yansımasıdır. Öte yandan Mehmet'in kurduğu yeni oyun, Azil'i geri dönüşü olmayan bir yola sürükleyecektir. Bu oyun sadece Azil'in değil, bütün ailenin kaderini değiştirebilir. Her hamle, bir sonraki felaketin habercisi gibidir. Ailesinin güvenliği için büyük bir karar vermenin eşiğinde olan Azil, yaşadığı iç çatışmalarla boğuşurken çareyi Osman'a danışmakta bulur. Ancak Osman, evladının hainliğiyle bir kez daha sarsılmıştır. Kalbi kırık, aklı karışık, vicdanı kanayan Osman bu sefer ne karar verecektir? Tüm bu gelişmeler, dizideki ilişkileri daha da karmaşık hale getirirken, izleyiciyi hem duygusal hem de dramatik bir fırtınanın içine sürüklüyor. Televizyon kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni analizlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bölümde neler olacağını sizce kim çözecek? Fikirlerinizi yorumlara yazın.